İnsanların çelişkili inançlarını nasıl değiştirdiklerini anlamak, insan akıl yürütmesini modelleyip onunla uyum sağlayabilecek yapay zeka sistemleri geliştirmek açısından büyük önem taşıyor. Teorik inanç değiştirme modelleri belirli kurallar üzerinden ilerlese de, bilişsel psikolojiden gelen bulgular, insanların çelişkili bilgilerle karşılaştığında bu kurallardan farklı yollar izlediğini gösteriyor. Bu makalede, insanların açıklamaya dayalı inanç değişikliklerini tutarlı bir şekilde tercih ettiğini gösteren 3 kapsamlı kullanıcı çalışması sunuluyor. Bu tür değişiklikler, klasik inanç değiştirme teorilerinin öngördüğü gibi en az müdahaleyle yapılan değişiklikler olmayabiliyor. Deneylerde, katılımcılara çelişkiyi açıklayan gerekçeler sunulduğunda veya bunları kendilerinin üretmesi istendiğinde, açıklamaya dayalı ve bazen daha büyük kapsamlı değişiklikleri seçmeye yatkın oldukları görülüyor. Bu sonuçlar, insanlarla etkileşime giren ya da insan düşünme tarzını modellemeye çalışan yapay zeka sistemlerinin, açıklamaya dayalı ve kimi zaman daha büyük değişiklikler içeren inanç güncellemelerini dikkate alması gerektiğini ortaya koyuyor. Yeni bilgiler mevcut inançlarla çeliştiğinde, insanlar bu bilgiyi kendi düşünce sistemlerine uyarlamak için inançlarını değiştirme eğilimindedir. Ancak bu değişimi nasıl gerçekleştirdikleri sorusu, özellikle insanlarla uyumlu çalışması gereken yapay zeka sistemleri için kritik öneme sahiptir. Geleneksel inanç değiştirme, Belief Revision, BR, kuramları bu süreci belirli varsayımlar ve kurallarla tanımlar. Ancak bu kurallar genellikle yalnızca değişimin sonucuna odaklanır. Sürecin nasıl işlediğine dair bilgi vermez. Örneğin, başarı ve toparlanma gibi bazı temel ilkeler zamanla tartışmalı hale gelmiş ve yerine alternatif kuramlar önerilmiştir. Ayrıca, birçok kuram tarafından benimsenen asgari değişiklik ilkesi, bilgi kaybını minimumda tutmayı hedefler. Fakat bu yaklaşım da sorgulanmaktadır. Buna karşılık, bilişsel psikoloji alanındaki araştırmalar, insanların inançlarını değiştirmeden önce çelişkilerin doğasını anlamaya çalıştığını gösteriyor. İnsanlar, yalnızca inançları düzeltmekle kalmaz, bu çelişkilere açıklamalar geliştirerek yanıt verir. Çünkü açıklamalar, yalnızca durumu düzeltmekle kalmaz, aynı zamanda gelecekteki kararlar için de rehberlik sağlar ve dünyaya dair anlayışın aktarılmasında önemli rol oynar. Fakat bu açıklamaya dayalı yaklaşım, çoğu zaman klasik BR kuramlarının öngördüğü yollarla örtüşmeyebilir. Bu durum, insanobilgisayar etkileşimi açısından önemli bir boşluk yaratmaktadır. AI sistemleri, insanların inanç sistemlerini anlayabilmeli ve gerektiğinde kendi modellerini buna göre güncelleyebilmelidir. Çünkü bu sistemlerin başarılı bir şekilde insanlarla işbirliği yapabilmesi için, kullanıcının neye inandığını doğru şekilde temsil eden modeller kullanmaları gerekir.
Bu makale, insanların çelişkili inançları nasıl değiştirdiğini deneysel olarak araştırıyor ve bu sürecin insan odaklı AI sistemlerinin tasarımına etkilerini inceliyor. Üç kapsamlı kullanıcı çalışması aracılığıyla, insanların açıklamalara dayalı bir şekilde inançlarını revize ettiğini gösteriyor. İlk deneyde, bireylerin çelişkiyle karşılaştıklarında doğal olarak açıklama üretmeye yöneldikleri görülüyor. İkinci ve üçüncü deneylerde ise kendilerine açıklamalar verildiğinde ya da kendileri oluşturduklarında, tutarlılığı sağlamak için gerekenden daha fazla bilgiyi dışlayan asgari olmayan değişiklikleri tercih ettikleri ortaya çıkıyor. Bu eğilim, farklı mantıksal çelişki türlerinde ve bilgi düzeylerinde de tutarlı şekilde gözlemleniyor. Tüm bu bulgular, insan merkezli inanç değiştirme sürecinin hem teorik olarak hem de deneysel çalışmalarla daha derinlemesine modellenmesi gerektiğini ortaya koyuyor. İnsanlar, inançlarıyla çelişen bilgilerle karşılaştıklarında genellikle açıklamalar üreterek bu çelişkiyi çözmeye çalışır. Üç deney üzerinden yapılan incelemelerde, bireylerin çoğunlukla koşullu kuralları değiştirmeye veya reddetmeye dayalı açıklamalar sunduğu görüldü. İlk deneyde, katılımcılar bilgiyle inançları arasındaki çelişkiye kendi açıklamalarını getirdi. İkinci deneyde, bu açıklamalar verildiğinde inanç değişim örüntülerinin devam edip etmediği test edildi. Üçüncü deneyde ise inançlar soyut kurallar yerine somut örneklerle sunuldu. Çalışma, artan karmaşıklıkta üç problem türüyle yürütüldü. Katılımcılar genellikle devre dışı bırakma koşulları gibi açıklamalarla, yalnızca çelişen bilgiyi değil, daha geniş inanç yapılarını etkileyen değişiklikler yaptı. Açıklamalar ikiye ayrıldı. 1. Koşullu kuralları değiştiren, asgari olmayan değişiklikler ve 2. Gerçekleri hedef alan, daha sınırlı değişiklikler. Katılımcıların büyük bölümü ilk gruba giren açıklamalar sundu. İstatistiksel analizler bu farkın güçlü ve anlamlı olduğunu gösterdi. Sonuçlar, insanların yalnızca yüzeysel düzeltmeler yapmakla kalmayıp, inanç sistemlerinin temel bileşenlerini açıklamalar yoluyla yeniden yapılandırmaya eğilimli olduğunu gösteriyor. İnsanların açıklamalar verildiğinde inançlarını nasıl değiştirdiğini anlamak için yapılan ikinci deneyde, 60 katılımcıya önceki çalışmadan alınmış güvenilir açıklamalar sunuldu. Katılımcılardan bu açıklamaları dikkate alarak hangi inançları tutacaklarını, değiştireceklerini ya da sileceklerini belirtmeleri istendi. Yanıtlar, koşullu kuralları etkileyen asgari olmayan ve sadece gerçekleri hedef alan asgari değişiklikler olarak iki gruba ayrıldı. Verilerin %89'u bu şekilde sınıflandırıldı. Katılımcıların %85'ten fazlası asgari olmayan değişiklikleri tercih etti. Özellikle tip 2 senaryolarda bu oran %90'ı aştı. Analizler, bu tercihin tesadüfi olmadığını güçlü biçimde gösterdi.
Üçüncü deneyde aynı yapıdaki senaryolar, bu kez soyut kurallar yerine somut örneklerle desteklenerek verildi. 60 katılımcı, daha fazla ayrıntı içeren bu durumlarda da benzer şekilde açıklamaya dayalı, daha geniş kapsamlı değişiklikler yaptı. Tip I senaryolarda yalnızca bir değişiklik yeterliyken katılımcılar ortalama 2.14 değişiklik yaptı. Tip A'de bu sayı 2.87'ye, Tip 3'te ise 3.81'e yükseldi. Gereken minimumun ötesine geçme eğilimi senaryo karmaşıklığı arttıkça güçlendi. Bu sonuçlar, açıklamalar verildiğinde bile insanların çelişkileri çözmek için sistematik olarak daha geniş çaplı inanç değişimlerine yöneldiğini gösteriyor. İnsanların inançlarını nasıl değiştirdiğine dair elde edilen bulgular, klasik inanç değiştirme kuramlarının insan akıl yürütmesini yeterince yansıtmadığını gösteriyor. İnsanlar, tutarsızlıklarla karşılaştıklarında genellikle asgari müdahaleyle yetinmek yerine daha geniş kapsamlı ve açıklamaya dayalı değişiklikleri tercih ediyor. Bu eğilim, yalnızca belirli senaryolarda değil, farklı koşullar altında da tutarlı biçimde gözlemlendi. Bu da açıklamalara dayalı revizyonların insan düşüncesinde temel bir özellik olabileceğine işaret ediyor. Bu durum, insanlarla etkileşim kuran ya da onların akıl yürütmesini modellemeye çalışan yapay zeka sistemleri açısından önemli. Salt asgari değişim ilkesine dayanan sistemler, insan beklentilerinden sapabilir. Bu nedenle AI sistemlerinin, açıklamaya dayalı ve daha bütünsel değişikliklere izin veren yapılar geliştirmesi gerekiyor. Böyle bir sistemi hayata geçirmek ise sadece teknik değil, aynı zamanda psikolojik ve etkileşimsel açıdan da karmaşık bir süreç. Bu nedenle gelecekte yapılacak çalışmaların yapay zeka, bilişsel bilim ve insanobilgisayar etkileşimi alanlarının ortak katkısını gerektirdiği belirtiliyor. Sonuç olarak, inanç değiştirme süreci yalnızca bilgi tutarlılığını sağlamakla sınırlı değil, İnsan zihninin açıklama arayışıyla yakından bağlantılı. Bu bulgular, hem insan düşüncesine uygun yeni kuramların geliştirilmesi, hem de insanlarla daha etkili iletişim kurabilen yapay zeka sistemlerinin tasarımı için güçlü bir temel sunuyor.